on yıldır süren dargınlık kritik adımla son buldu. Mısır'la ilişkilerde reel politik ihvancılığa galip geldi. Türkiye ve Mısır diplomatik ilişkileri bugün itibariyle karşılıklı olarak büyükelçilik seviyesine çıkardı. Kahire Büyükelçisi olarak Salih Mutlu Şen, Ankara Büyükelçisi olarak da Amr El Hamami aday gösterildi. Yani Orta Doğu'da artık Türkiye ile Mısır ilişkileri on yıl sonra on yıl önceki seyrine geri dönmüş oldu.
Mısır ve Türkiye olarak karşılıklı büyükelçilerimizi atıyoruz.
Atılan köprüler onarıldı. Gergin atmosfer yerini bembeyaz bir sayfaya bıraktı. Heyetler, bakanlar, liderler derken son kritik adım da atıldı. Türkiye ve Mısır diplomatik ilişkileri büyükelçilik seviyesine çıkardı.
Türkiye ve Mısır bölgelerinde güçlü iki kardeş e, ülkedir. E, tarihi, coğrafi, kültürel ve inanç bağlarından dolayı bu iki önemli ülkenin birbirlerinden e, ayrı kalma lüksü yoktur.
Tam on yıl sonra bir ilke sahne olan karar ortak açıklamayla duyuruldu. Türkiye, Kahire Büyükelçisi olarak Salih Mutlu Şen'i aday gösterdi. Mısır ise Ankara Büyükelçisi olarak Amir El Hamami'yi işaret etti. İki ülke arasındaki diplomatik ilişki seviyesinin yükseltilmesi Cumhurbaşkanlarının aldığı kararla uygulamaya koyuldu.
Bundan sonra ilişkilerimiz siyasi, ekonomik ve diğer bütün alanlarda büyük bir hızla ilerlemeye devam edecek.
İplerin kopmasına neden olan olay iki bin on üç yılında Mısır Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin devrilmesiydi. Yıllarca birbirine uzak kalan Ankara ile Kahire yönetimleri iki bin yirmi birin Mayıs ve Eylül aylarında istikşafi görüşmelerle yeniden temas kurdu. Türkiye'den Mısır'a bakanlar düzeyinde ilk ziyarette Haziran iki bin yirmi ikide gerçekleşti. Dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, İslam Kalkınma Bankası'nın yıllık toplantısına katıldı. Yakınlaşmayı zirveye taşıyan görüşmeye ise Kasım iki bin yirmi ikide Katar ev sahipliği yaptı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Mısırlı mevkidaşı Abdülfettah El-Sisi ile Dünya Kupası'nda el sıkıştı.
Batı'da gündem Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğini onaylayıp onaylamayacağı. İşte bu yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısı sonrası İsveç'e yaptığı ev ödevi çıkışı ses getirdi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da bugün İsveç'teki Kur'an yakma provokasyonu üzerinden üyeliğin NATO'ya yük mü, fayda mı getireceği sorusunu tartışmaya açtı.
Buradan kendilerine ince eleyip sık dokumalarını, ev ödevlerini daha iyi yapmalarını tavsiye ediyorum. Bizim tehdit siyasetine de, tahrik siyasetine de, aba altından sopa gösterme kurnazlığına da teslim olmayacağımızı tüm dünya bilir, bilmelidir.
Erdoğan'ın ev ödevi çıkışında hedefi İsveç'ti. NATO Liderler Zirvesi öncesi net konuştu.
Biz birilerinden ülkelerinin isimlerini değiştirmesini değil, sadece altına imza attıkları hususlara sadık kalmalarını istiyoruz. Türkiye olarak Bunlar sağlanana kadar geri adım atmayacağımızın bilinmesini istiyoruz.
İsveç'te polis koruması altında Kur'an-ı Kerim yakma provokasyonu bardağı taşıran son damla oldu. Erdoğan, Türkiye'nin kırmızı çizgilerini son kez hatırlattı. Batı medyasına göre Erdoğan'ın bu açıklamaları NATO üyeliğine kapıları kapattı şeklinde yorumlandı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da NATO'ya bir hatırlatması oldu.
İsveç'in NATO üyeliği olduğu zaman bunun bir yük mü getireceği, bir fayda mı getireceği konusu artık daha çok tartışmaya açıktır.
Fidan'a göre İsveç güvenlik sisteminin bu yapısı NATO'ya güç değil sorun getirecek türden. Önce Erdoğan, ardından Fidan'ın bu çıkışları on bir on iki Temmuz'daki NATO Liderler Zirvesi'nde Türkiye'nin nasıl bir tutum alacağının işareti oldu.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Fransa'daki olayların Türkiye'de de yaşanabileceği iddiasına ateş püskürdü. Herkes aklını başına alsın, Türkiye Fransa'ya benzemez uyarısında bulundu. İsveç'teki Kur'an yakma eylemi için organize bir provokasyonu işaret etti. P K K elebaşı hakkındaki sözleri nedeniyle tutuklanan Merdan Yanardağ'da söyleyecekleri vardı.
Herkes aklını başına alsın. Türkiye Fransa'ya benzemez. Türkiye onun bunun kirli emeliyle kaosa çekilemez.
Gündeminde Fransa'yı ateşe veren olaylar, hedefinde ise Türkiye'de de olacağı yönündeki açıklamalar vardı. O iddiaları ortaya atanları sert bir dille uyardı.
Ateşle oynadıklarını, buna izin verilmemesi gerektiğini buradan bildirmek istiyorum. Türkiye'yi tahrik ve taciz kıskacına alıp iç huzursuzluğa hapsetmek için fırsat kollayanlara müsamaha gösterilmemelidir.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında konuştu. Kurban Bayramı'nın ilk gününde İslam dünyasını ayağa kaldıran tehlikeli provokasyona tepki gösterdi.
İsveç'in başkenti Stockholm'da bir cami önünde Kur'an-ı Kerim yakılması insanlık değerlerine ihanettir.
Bahçeli, Kur'an-ı Kerim yakma eyleminin tam da NATO Liderler Zirvesi öncesinde gerçekleşmesini kuşkulu bulduğunu söyledi. İsveç'in üyelik sürecini baltalamak için yapılmış olabileceğine dikkat çekti.
Provokasyonu Irak asıllı malum meczubun tek başına planlayıp hayata geçirmesini düşünmek hadiselerin olağan akışına bütünüyle aykırıdır.
H D P'nin hazine yardımına blokaj talebini reddeden Yüksek Mahkeme'yi eleştirdi Bahçeli. Kararın demokrasiyle yan yana getirilemeyeceğini vurguladı.
Anayasa Mahkemesi, Kandil'in düzmece mahkemesi, zilletin arka bahçesi değildir. Asla da olamayacaktır. Mehmetlerimize kurşun sıkan hainleri aklamak suçtur.
Sadece Anayasa Mahkemesi'ne değil, Merdan Yanardağ'a da terör üzerinden yüklendi M H P lideri. Tutuklu ismin görüntülerin montaj olduğu yönündeki savunmasına karşı çıktı.
Bir televizyon kanalında bebek katilini övmek, çok kitap okuduğundan bahisle filozof mertebesine çıkarmak, bununla da yetinmeyip hak gaspına uğradığını iddia etmek suçtur.
Bu suça montaj diyerek destek çıkmak katmerli suçtur.